Şu anda geçtiğimiz günlerde Roblox'a karşı aşırı büyük bir protesto dönüyor. Ve bu Roblox'un geleceğini çok fena etkileyecek gibi duruyor. En son bunun gibi büyük protesto olmuştu. iki bin on yedi civarında Meeps'te üzerinde olmuştu. Ama bu harbiden büyük duruyor. Yani hepsinden büyük. Roblox'u çok fena derinden etkileyecek. Roblox da bunu öngörmüş olacak ki yavaş yavaş önlemler almaya başlamıştı geçtiğimiz günlerde. Bildiğiniz gibi Roblox'a Türkiye Cumhuriyeti tarafından erişim engeli geldi. Türkiye'de hiçbir şekilde Roblox'a giremiyorsunuz şu anda. Başta bunun yüzünden haklı olarak devlet suçlandı. Çünkü ne bir uyarı verildi ne önceden haber verildi. Ve çoğu geliştiricinin, yani Roblox oyun yapan insanın işi ve parası Roblox'a kaldı. Ama devletin Roblox'u kapatma sebebi o kadar da absürt veya saçma değildi. Çünkü gerçekten de Roblox'un moderasyonu öyle bir platforma göre çok yetersizdi. Yani yirmi milyon küsur oyun olan platformda sadece üç bin moderatör vardı ve bu yani inanılmaz derecede az. Bir de Roblox için Türkiye gayet değerli bir durumda. Çünkü bildiğiniz gibi Roblox'u en çok kullanan ülkeler arasında beşinci sıradayız ve bu Roblox'a büyük bir para ve oyuncu kaybı demek. Bunun üzerine Roblox önlemler almaya başladı ve artık yavaş yavaş Türk oyuncular devleti darlamayı bırakıp Roblox protesto etmeye başladılar. Ki bu dediğim gibi yani o kadar da saçma değil, çünkü Roblox'un çözmesi gereken sorunlar hala var ve şu anda protesto gitgide büyüyor. Ki bu sebepten Roblox'un kaderi büyük bir oranda değişecek gibi duruyor. Ayrıca şunu da söyleyeyim, Güney Kore'de Roblox'un içinde otuzdan fazla oyun yasaklanmış durumda. Yani Roblox'a yaptırım başka ülkelerden de gelmeye devam edebilir. Bizde olduğu gibi. O yüzden Roblox'un bu konuda bir şey yapması lazım, yoksa çok büyük bir çöküşün içine girecek. Yani kısacası bu olay Roblox'un <laughs> tarihini kökünden değiştirebilir. yüz yetmiş bir bin post var şu anda Save Roblox etiketi altında ve Roblox'un en büyük YouTuber'ı KreekCraft bile dün bu konu hakkında bir video yaptı. Ki KreekCraft sadece YouTuber değil, hani Roblox moderatörlerinden bazılarını böyle yakından tanıyan, e, bir insan. Hani KreekCraft bile video yaptıysa bence işimizi sağlama aldık demektir. Speed de yayın açtı. Yine bu Save Roblox'la alakalı. Hani Roblox'un Türkiye ile durumuyla alakalı bir yayın açtı ve <laughs> bayağı bağırdı yani böyle Save Roblox falan diye etikete yardım edilmesi gerektiğiyle ilgili konuştu. O yüzden yani sadece şu anda aynı zamanda yabancılardan da büyük bir destek yağıyor. Ya kısacası şu anda Roblox'un bu protestodan haberdar olmaması imkansız ve Türkiye sorununu çözebileceklerine inanıyorum en yakın zamanda. Evet, maalesef durum böyle. Ee, yeni haberler geldikçe sizi bilgilendirmeye çalışırım. Haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz isterseniz. Size kalmış. Hoşça kalın.